Lisesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı dersi öğretmenliği ve müdür yardımcılığı yaptı. 1988-2000 yılları arasında Bandırma Kültür ve Eğitim Vakfı Özel Lisesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak çalıştı. 2002 yılında öğretmenlikten emekli oldu. Yılından bu yana gazetecilik yaşamının içinde yer alan Balıkçı, Öğretmen Başkanlığı tarafından verilen sürekli basın kartı sahibi olan Balıkçı'nın gerek gazetecilik, Balıkçı, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin Balıkesir temsilcilik görevini de yürütüyor.
Bandırma Lion Kulübü'nü de yıllardan beri gazeteci olarak yakından takip ediyorum. Çok önemli etkinlikler yaptıklarını biliyorum. Köylere kadar gittiler. Köylerde sağlık taramaları yaptılar. Bunun gibi çok önemli hizmetler sundular Bandırma ve yöresine. Gün Millet Mekteplerinin baş öğretmenliğini kabul ettiği gündür. 1981 yılından itibaren bu akşamki konuşmamda ağırlıklı olarak tabii ki öğretmenlik mesleği üzerinde konuşmak istiyorum sizlerle. Çok değerli öğretmenlerim de yönlendirdiler. O dönemlerde iletişim fakülteleri vardı. Bugünkü basın yayın yüksekokullarının karşılığı olarak sınava girdim, kazanamadım. Daha sonra öğretmenlik sınavı açıldı. Öğretmenlik sınavını kazandım ve öğretmen oldum. Geçtiğimiz günlerde Bandırma Belediyesi'nin 6. kitap günlerinde konuk ettim. Söyleşi yaptık onunla kitap günlerinde. O da çok mutlu oldu. Yıllar sonra buluştuk ve güzel bir söyleşiyi Bandırmalılara aktardık. Değerli Lionlar, uzun konuşma kısa dinlenir derler. Ben sözlerime bir anıyla, bir gerçek olayla son vermek istiyorum. Bir profesör sosyoloji seminerinde öğrencilerini Baltimore şehrinin kenar mahallesine göndermiş. Ve o bölgede yaşayan 200 erkek çocuğun durumlarını, araştırmalarını ve her bir çocuğun geleceği hakkında bir değerlendirme yapmalarını istemiş. Araştırma yapan öğrencilerin hemen hepsi bu çocukların gelecekte hiçbir şanslarının olmadığını dile getirmişler. Bu araştırmadan tam 25 yıl sonra bir başka sosyoloji profesörü araştırmalar sırasında bu çalışmayı bulmuş ve öğrencilerinden o projeyi sürdürmelerini ve o çocuklara ne olduğunu araştırmalarını istemiş.
Öğrenciler o bölgeden taşınan ya da ölen 20 çocuk dışındaki 180 çocuktan 176'sının olağanüstü bir başarı gösterip avukat, doktor, iş insanı gibi önemli meslekler ve işlere kavuştuklarını ortaya çıkarmış. Sosyoloji profesörü bu durumdan çok etkilenerek konuyu izlemeye karar vermiş. Artık hepsi birer yetişkin olan o çocukların hepsinin o bölgede yaşadıkları için her biriyle buluşma şansı olmuş. O koşullarda nasıl bu kadar başarılı olduğunuz sorusuna verdikleri yanıt hep aynıymış. Mahalle okulunda bir öğretmenimiz vardı, onun sayesinde. Profesör bu öğretmeni çok merak etmiş. Hala hayatta olduğunu öğrendiği yaşlı öğretmenin izini bulması çok zor olmamış. Kendisini ziyaret etmek için evine kadar gitmiş. Karşısında yılların yüzüne eklediği kırışıklara rağmen hala dinç duran bir kadın bulmuş. Yaşlı kadına merakla bu çocukları Kemer Mahalle'den kurtarıp başarılı birer insan ve yetişkin olarak hayata nasıl kazandırdığını, bunun sihirli bir formülü olup olmadığını sormuş. Yaşlı öğretmenin gözleri parlamış ve dudaklarının kenarında bir gülümseme belirerek şu yanıtı vermiş. Çok kolay. Ben o çocukları sevdim. Bu kadar. Öğretmenlik bir sevgi mesleği. Sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve teşekkür ediyorum.
Ben ilkokul öğretmenimi avukat yaptım. Bir davayı birlikte yürüttük. Ceylanpınar'da öğretmenim,
Şöyle yapalım. Peki.
öğretmenim avukat oldu. Son zamanlarda okuyormuş yani. Seneler sonra.